Gemilerin omurgasında binlerce yıl boyunca denizin tuzuna ve zamanın aşındırıcılığına direnen sessiz bir kahraman olduğunu biliyor muydunuz? Zeytelle olarak anlatalım. Antik dünyada denizciler gemilerinin en kritik bölümünde zeytin ağacının odununu tercih ederdi. Bu bir efsane değil, saha deneyimiyle şekillenmiş bir bilgiydi. Zeytin odunu yoğun lif yapısı, yüksek sertliği ve doğal bileşenleri sayesinde neme karşı direnç gösteren ağaç türleri arasındadır. Bu özellikleri onu denizle temas eden yapılarda uzun ömürlü bir malzeme haline getirmiştir. Bilimsel olarak bakıldığında zeytin ağacının odun dokusu suyu hızlı emmez ve mikroorganizmalara karşı görece daha dayanıklıdır. Bu yüzden antik liman kalıntılarında ve gemi parçalarında zeytin odununa rastlanması şaşırtıcı değildir. Bir zeytin ağacı yaşarken toprağa tutunur, kesildiğinde ise insanlığın yolculuğuna eşlik eder. Biz Zeytelle de bu yüzden budama zamanı yere düşen dallara sıradan bir atık gibi bakmayız. Onlar ya toprağa geri döner ya da doğanın döngüsüne saygıyla değerlendirilir. Çünkü zeytin ağacının direnci sadece gövdesinde değil, meyvesinde ve yağında da hissedilir. Serinin devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.